Rewind'de bari güzel bir şey versin. Aha! Bir şeyler yandı. Merhaba arkadaşlar, ben T K Batuhan. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün Critical Ops bir nokta yirmi üç beta sürümünü inceleyeceğiz. O zaman haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, görevlere girdiğimiz zaman bizi derece ödülleri diye bir şey karşılıyor. Sağ taraftan i harfine bastığımız zaman burada, e, demir, bronz, gümüş, altın, platin, elmas, master ve Spec Ops var. Burada ödülleri veriyor galiba. Evet. Şimdi burada ben Master'a kadar almışım. yetmiş dereceli galibiyet, usta dereceye ulaş demiş. Ben evet yüz maç attım, yani yüz win aldım ve Master olmuştum. Evet, dediğimiz gibi, e, galiba Master'a kadar alacağım. Şimdi bunu açalım isterseniz. Üstüne bastığımız zaman alıyor mu? Nasıl oluyor? E, ben bunu alamıyorum ama. Ha, bu sağ buradan al yazıyormuş. Evet, üç yüz elli kredi verdi. Bronzda dört yüz kredi verdi. Hemen bunları serice alalım. Gümüşte beş yüz kredi. Altında iki premium. Bunların, e, açılımını birazdan yapacağım. Şunları bir toplayalım. Platin de tier beş güzel. Elmas'ta Rewind kasası. Ama bizde şans yok ya. İnşallah bir şeyler çıkartırız. Bayağı bir açılım yaptım ama hiçbir şey çıkmadı. Burada tam ekran olmamış A K. O biraz şey olmuş, kötü olmuş. Bunu da alalım. Evet. Hemen bunun, e, bir şeyini vereyim isterseniz, görünümünü. Evet, şimdi kasaları açmaya başlayalım. Burada ilk başta bir şey yapalım isterseniz. Ee, altı tane kasa alalım. Yok, altı değil, pardon.
üç tane alalım. Tamam. Şu anda on bir kasamız var. Tier ikiden başlayalım. Bakalım ne çıkacak. Evet. M on dört çıktı. Ondan sonra hangisini açsam acaba? Standardı açalım. Süper doksan çıktı. Artık güzel bir şey çıksın çünkü bayağıdır kasalarda bir şey çıkmıyor. Bunda da bir şey çıkmadı büyük bir ihtimalle. Arkada sarı yanıyor. S V D çıktı. Diğer kasamızı açalım. M P beş galiba. Şimdi premium açayım. Mavi bir şey geldi. Aa, bir, bir an heyecanlanmıştım. Mavi bir şey gelince güzel bir şey çıkmıyor muydu? Süper doksan verdi. Hadi artık güzel bir şey ver. Abi yapmayın ya. Revent'te bari güzel bir şey versin. Aha. Bir şeyler yandı. Eldiven çıktı. Oha. Eldiven çıktı mı? Eldiven çıktı. Oha. Eldiven çıktı. Eldiven çıktı. Oğlum eldiven çıktı lan. Ananı satayım. Ananı satayım. Böyle bir şey yok. Ellerim titriyor. Videoya falan geçtim. Ellerim kollarım titriyor. Oha beyler. Durun hemen bakmamız lazım. Allah'ım eldiven çıktı. Allah'ım ne oluyor? Oğlum ne oluyor?
Beyler buna var ya beş yüz like gelsin bak, beş yüz, bu kadar şey söylüyorum. Ellerim kollarım titriyor, bir saniye. Hemen bunun e, bir gösterişini yapayım, bir saniye geliyorum hemen. Arkadaşlar şaka gibi cidden eldiven efsane. İnşallah size de çıkar. Ama dediğim gibi ben bayağı bir kasa açmıştım. Eskiden e, yirmi beş otuz tane kasa açmıştım. Hiçbir şey çıkmamıştı tier beş bile. İnşallah herkese bu güncellemede bıçak eldiven çıkar. Like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorum atıp like atarsanız, bu, bir de abone olursanız sevinirim cidden. Ellerim ayaklarım titriyor. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ederim.